Üzdün.
Atatürk gerçekten Türkçü birisi.
Atatürk büyük bir milliyetçi, büyük adam.
Milliyetçi, Türkçü ama İslam düşmanı yani ben şimdi hemen bir şey diyeyim.
Anladın mı? Ya kardeşim İslam düşmanı değil.
Arabaya doğru yürürseniz de ben bir şeyler alıp gelsem olur mu?
Bir.
Olur.
Oğlum bana bak bir dakika ama Atatürk'ten özür dilemezsin.
Tamam. Yok.
Atatürk İslam düşmanı değil.
İslam düşmanı mı?
Peki Diyaneti kuran kim?
Atatürk.
Niye kuruyor? İslam düşmanı olsa Diyaneti niye kursun?
Çünkü onu yok o zaman onu Avrupalı öyle demişler.
Atatürk'ün sikini balta kesiyor mu o dönem?
Sen bunu vuracaksın zaten demişler.
Abi gözünü seveyim sen.
Ama çok mantıklı bir şey.
<laughs>
<laughs> Çok mantıklı bir şey söyledi.
Abi o kadar mantıksız ki midemi bulandırdı şu anda.
Ama çok mantıklı değil mi? Hani Avrupalılar demiş ki sen böyle yapacaksın diye.
Abi Avrupalı sağ bir şey. Oğlum adam 7 düvele karşı Avrupa'yı sikleyecek durumda mı? 7 düveli yendi lan adam.
Ama Emmoğlu o zaman albaydın sen ya.
He. Abi nerede Avrupa'ydı?
Albaydın sen o zaman ya.
Abi gözünü...
Kazım Karabekir, Kazım Karabekir orgeneral senin karşında ayağa kalkıyor amına koyayım ya.
Hayır abi bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Hayır bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hayır çok eksik bilgi.
Ya Emmoğlu ya. Yok.
Abi.
Kazım Karabekir'in bizzat kızından dinlediğim bilgi.
Bir dakika, bir dakika. Kazım Bakar'ı ben kızını da dinliyorum. YouTube'da izledim.
Ha.
Bak, bak, bak.
Bizzat kızından dinledim.
Ben sana şunu söyleyeyim.
Hı.
Bir, Atatürk tamam mı?
Bak milliyetçiliğine dediğim yok bak.
Bak bak. Bir dakika bak.
Türk milliyetçiliğine dediğim yok.
Bak bak bir şey söyleyeyim sana. Adam ne mutlu Türk'üm diyene demiş.
Tamam bak bak Türk milliyetçiliğine dediği konu hiçbir şey yok.
Bunun üzerine söz var mı lan? He abicim biz önce neyiz?
Hepsine katılıyorum. Ben ona katılıyorum. Türküz.
Türk'üz değil mi? Bitti daha abi.
<laughs>
Bak bıdı bıdı yapma.
Ama ben sonra <laughs> ben <laughs> ama bak ben
<laughs> He. La sonrasını siktir et. Bak bak ne diyeceğim sana. Bir dakika abi kızım bitti.
bak
Bir dakika Atatürk abi gözünü seveyim. Sen bunu abi beni şaşırtıyorsun.
bak tamam.
Atatürk 7 düvele karşı savaşıp bak savaş kazan kime?
Tamam doğru.
İngilizce, Fransız'a, İtalyan'a kazan savaşmış kazanmış bir adam abi.
Hı. Tamam.
Sen bu Atatürk İngilizler böyle istedi diye bunu yaptı diye abi beni şaşırtıyorsun.
Tamam.
Bak abi inan bana bak.
Ama ne bileyim bak.
He.
Ya çok derinlere inmeyeceksin.
Ben derine indim.
Ha, ben de indim işte ha.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben de indiğim için karıştırdım.
Bak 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 bak.
Bak ben Atatürk'ü var ya kötü olmadığım kişiler yok.
Benim. He. He.
Adam diyeyim de 80 yılmış olmuş öyle diyeyim. Bırakın adam diyeyim.
He.
Adam diyeyim vatan haini.
Adamın ölüsünü öldüremiyorlar la.
Vatan haini olsa diyeyim adam Türkiye niye kursun o zaman diyeyim.
He. He. Abi abi adam.
La sonra bu bilgilere yerleştim amına koyayım.
He yok abi.
Kafam karıştı amına koyayım.
Yok abi. Sen bana inanıyor musun? Bana güveniyor musun sen?
Ben inanayım, inanayım güveneyim ona bir şey demiyorum.
Bana güveniyor musun? Bıdı bıdı yapma.
Ona tamam ona inanayım.
Bana güveniyor musun? Bak şuraya bakarak söyle.
Ona güveneyim bir şey demiyorum.
Bana güveniyor musun?
Ha. Sana da inanayım güveneyim ona bir şey demiyorum.
Ha abi bak.
Ama benim gördüğüm şeylere karşılık.
Bak. Abi gördüğünü siktir et.
Ha.
Bak ben içeride adamı anladın mı?
Hmm.
Her şeyini bak bir şey söyleyeyim mi? Atatürk'ün günlük muhabbetleri, günlük sohbetleri, yemeğinde ne çıkıyor ona kadar araştırdım.
Hmm.
Niye araştırdım biliyor musun? İçeride vakit yoktu. <laughs> Annen ha.
Ya ha. Ha o da olabilir.
Ha bak içeride vakit yok. Sen şimdi tarlaya gideceksin, odun keseceksin.
Yo ben odun kesmeyeyim, tarlaya gitmeyeyim zaten.
Ben de öyle bir durum yoktu biliyor musun? Ha. Ha. Neyse ne abiciğim.
Sabaha kadar onları dinleyeyim.
Bak bak bak. Bak bak içeride benim böyle dertlerim yoktu biliyor musun abi?
Ha. Doğru.
Akşam kaldığım yere sabah devam ettim. Bak bak sana şunu söyleyeyim.
Yani o da olabilir, o da olabilir.
Atatürk gerçekten Türkiye'nin başına gelmiş en büyük bak mucizedir.
Bak, bak Türkçülüğe şeyine bir şey demeyeyim.
Ha, bak Atatürk Türkiye'nin başına gelmiş en büyük mucize.
Bak ona bir şey demeyeyim. Hı.
Tayyip Erdoğan Türkiye'nin başına gelmiş en büyük beladır. Bak, bak, ha.
Ona bak, ona da bir şey mi? Bak şimdi Latin harflerinde bak.
Senin gibi bak şu bıyıkları taşıyıp da Atatürk'e bak orada bir laf söyledin Atatürk'e, beni üzdün.
Bak bak bak. Latin bak bak Latin harflerinde nasıl söylediler?
Bak. Ha.
Ben Latin harflerinde bile dedim ki Abdülhamit söyledim, Latin harflerine geçelim demiş dedim.
Ha. Evet geç. Enver Paşa demiş.
Ha ben bak ben şimdi bak ben ha, anladın mı burada bir şeyler?
Ha o demiş. Demiş. Doğru. Helal olsun, biraz bilgin var.
Ha.
Evet.
<laughs> Yani
<laughs> Bana bak.
Oo, ben geldim ben. Araba.
Bir dakika.
boş konuşmayayım değil mi? Bak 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 ha ha.
Bana bak. Boş konuşmayın. Evet biraz bilgin var. Tamam. Bak sana şunu söyleyeyim. Sana şunu söyleyeyim. Bak.
Hı.
%5 Osmanlı'nın okuma yazma oranı %5. O dönem.
O zamanki dönemle hani çok farklı çünkü araştıramayayım bile.
Ha. %5. Bak. Ha %5. Lan oğlum bilmiyoruz. Şu an diyorlar ki bizi bir gecede cahil bıraktı. Oğlum %5'ti zaten lan.
Ha.
Adam ne yaptı?
Yok ben ona katılmayayım.
Köylere ilkokul açtı lan.
Ne bileyim bak şimdi ben orada benim kızım tekne bilmiyor.
Ha. Ha. Ne?
Oradaki dönem şu. Osmanlı'daki bağlantımızla yeni dönemki bağlantımızı kapattılar. Yeniden doğmuş Türk yarattılar orada.
Peki niye öyle yaptı biliyor musun?
Ha, ha. Onu bilmiyorum ama yeniden doğmuş Türk yarattılar.
Abi. Bana bak bak. Niye öyle yaptı biliyor musun?
Hı.
Dedi ki hayır kültürümüzü yok etme.
Kültürümüzü o anda yok ettiler.
Devam etmiyor mu?
Ha. Yok.
Yok etti mi? Edemez.
Çok şeyleri devrim etmiyor.
Etmedi. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Ne diyor? Ne mutlu Türk'üm diyene diyor.
Tamam bak onda hemfikiriz.
Bunun ötesi var mı la? He. He.
Ama biz daha önceden de Türk, daha önceden de İslamiyet'e inanıyoruz.
Bana bak. Ne? Bana bak. Abi daha önce bak sana bir şey söyleyeyim mi? Atatürk şu an Atatürk olmasa var ya biz Türk olduğumuzu bile bilmiyorduk.
Tamam doğru.
Bilmiyorduk abi.
Tamam ona bir şey demiyorum ki ben.
Sen nasıl ki sen Atatürk'e böyle biraz ağzını bozdun?
Adam Türk bak baba o Türkçü ben onu ben İslamiyet'ine kızıyorum.
He. He. E. La abicim İslam, abicim İslam olmak.
Ya.
Bana bak ben Müslüman değilim.
Arabada sarışalım. He.
Sen şimdi bana dehşetle düşmanca mı bakıyorsun?
Yok. Ben bak ben ne bileyim.
Ben Türkçüyüm. Ha.
Benim Ermeni arkadaşım var, hepsi de var.
Tamam bak sana bir şey söyle.
İnanmayan da var.
Ermeninin amına koyayım. Bak bir şey söyleyeyim.
Benim için sıkıntı ne bileyim. Benim için kafamın uyuması.
Bir dakika. Ben Türkçüyüm.
Ha.
Biliyorsun beni.
Evet.
Ben vatansever bir adamım.
Türkçü.
Müslüman değilim. Sen bana şimdi dehşetle mi bakıyorsun?
Yok.
Atatürk de Müslüman değil diyelim.
Herkesin görüşü de var.
Bir dakika. Atatürk de Müslüman değil diyelim. Atatürk ne mutlu Türk'üm diyene diyen bir adam.
Ben bak
Sen bu Atatürk'e dehşetle mi bakıyorsun?
Müslümanına ben karışmıyorum.
Bana bak. Milliyetçiyim diyen bir adam Atatürk'e böyle eleştiriyorsa ben bunu kabul edemem.
Bak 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 şimdi bak. Şimdi bak bak Müslüman bir devletin başına Müslüman bir şey gelmeyince iki dudağın arasında bak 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 iki dudağın arasında kanun olan bir kelimeyi kullandığı zaman o zaman ben karşı çıkarım.
He. He. E. Geldi şimdi ne oldu? He. E. E. Şu an ne oldu geldi? Memnun musun?
Memnun değilim.
<laughs> Yapacağın iş abi.
<laughs> Memnun değilim. Ha, hadi gel.
İyi abi. Allah cezanızı kör etsin. İyi mi abi? <laughs>